Hem kendi bölgemin bir okulu olduğu için gurur duydum, hem de bu konuda eğilim olan insanların, gençlerin bir noktaya toplanması, bu konuda kafa yorması ile ilgili umudumun tekrar tazelendiğini söylemek isterim. Neyi çok hızlı, güzelce anlattı. Böyle şey ya, bizim kuşağın en büyük sorunudur. Hemen böyle yapılan bir hatayı vurur. Ama ben bu hataya çok bayıldım. bin dokuz yüz on yılındaki tohum takası dediğinde aslında Nehir, e, Karaot Tohum Derneği ve Feray Karapınar tarihi açısından yanlış bir şey söyledi ama bin dokuz yüz on yıllarında aslında ülke henüz kuruluş aşamasında ve insanlar bunları düşünürken e, tohum gen bankalarının tohumların korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması ile ilgili Cumhuriyet'in kurucu önderlerinin ön çalışmaları başlamıştı. Hemen zaten Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra, hatta bin dokuz yüz otuz dörtlü yıllarda Atatürk'ün bizzat e, işaret ettiği ve içinde yer aldığı Atatürk Orman Çiftlikleri ve birçok gen bankasının oluşumu ile ilgili çalışmalar başlamıştı. Biz de naçizane iki bin onlu yıllarda e, tekrar yerel çeşitlerin nereye gittiğiyle ilgili dert edinmiş insanlar olarak Türkiye ilk tohum takasını gerçekleştirdik. E, Nehir'e birkaç ilaveyle Karaot Tohum Derneği'nin e, kuruluş e, safhasını ve daha sonra yaptığı pratik e, faaliyetlerle ilgili birkaç e, laf etmek isterim. Biz iki bin beş yılında e, Karaot Tohum Derneği'nin çalışmalarına başladık. Resmi olarak herhalde iki bin yedi yıllarında dernek e, kuruluş faaliyetlerini tamamladık. Bizim aslında en başında derdimiz düzgün domateslerin nereye gittiği, düzgün biberlerin ve patlıcanların artık sofralarımızın tekrar nasıl yer alacağı, yer alacağı ile ilgili dertlenme, kahırlanmaydı. Ama köy gezilerimizi yapmaya başladığımız ilk beş yılda meselenin bu kadar e, tabiri caizse magazin değil, tohumun e, küçük üreticinin elinden çok hızla yok olduğuna dair verilerle aslında köye gelip dertlenmelerle mesele biraz daha yerel tohumların artık sadece anlatılması gereken bir durum değil, neredeyse e, birileri tarafından çoğaltılmazsa kaybolmaya yüz tuttuğu e, aşamasına geldiğini e, tespit ettik. iki bin on yılında hem yerel tohumlarla ilgili bir takas şenliği yapmayı hem de iki bin altı yılında çıkartılan yerel e, tohumların yasaklandığı e, bir şeyi e, ne diyeyim, aslında bir e, kanun iptaliyle ilgili bir e, tohum takasını yaparken de niyetimiz şeydi. Yani bu bölgede ve diğer bölgelerde kendini yerel tohum ekip dikerek hala ifade etmeye çalışan üreticilerin kendini yalnız hissetmemesi ve başka bölgelerde hala bu çeşitlerin ve bu üretim konusunda ısrarı olan çiftçilerin var olduğu ile ilgili <clears throat> aslında bir buluşma noktası ve buluşma konusu oluşturmaktı. iki bin on yılında ilk yaptığımız tohum takasından sonra hala bugüne kadar devam eden birçok tohum takası e, bölgede yapılmaya ve başka bölgelerde yapılmaya devam etti. Bizim birkaç yerel e, belediye çalışmamız var aslında. Aydın Büyükşehir'le yaptığımız yerel tohumların korunması projemizinde kapsamında tohumuna sahip çık, e, tohumluk ıslah alanları ve çoğaltım alanları. İstanbul Zeytinburnu Belediyesi'nde yaptığımız e, üretici pazar denemeleri, Şile Belediyesi'nde yaptığımız denemeler, e, Seferihisar Belediyesi'nde yaptığımız Can Yücel Tohum Merkezi çalışması, Yenipazar Belediyesi'nde yaptığımız tohumuna sahip çık deneme alanları bunlardan bazıları. Şimdi e, konu başlığımıza istinaden birkaç şey de söylemek isterim. Sağlıklı gıda ve e, yerel tohumların ilişkisi. Biz burada e, bu ilişkiyi kurmakta hiç zorlanmadan çok gayri ihtiyari hareketle şöyle diyoruz. Eğer yerel çeşitler e, sağlıklı gıda ile ilgili bir şey yapacaksa, ki hala bir şey yapması gerekiyor mu? Bence yerel çeşitlerin gerekmiyor. Bir şey yapacaksa insanlara duyurulmasından başka e, bir tarafı kalmadı. Yani yerel çeşitler çok uzun bin yıllardır bulunduğu bölgeye adaptasyonu sağlamış, hastalık zararlar konusunda, direnç konusunda kendini fazlaca ispatlamış. Daha az suyla, daha az kimyasallarla, ki o dönemki kimyasallar kesinlikle doğadan elde edilen kimyasallar, hayatlarını sürdürebilen ve insanların beden diziminde, ruh diziminde, sağlık diziminde herhangi bir negatif rol oynamayan çeşitler demek, yerel çeşitler. Yani çok uzun bin yıllardır hem ekmeği dikmeyi bildiğimiz hem de e, vücudumuza ne yapacağını bildiğimiz çeşitler olduğu için hala yerel tohumlarla sağlıklı gıda ilişkisini bence tarife bile gerek yok. Eğer yerel tohumlar dışında tohumlarla beslenmeye başladığımız yüz on yılın, yüz yirmi yılın şöyle bir kabataslak bir e, fotoğrafını gözümüzün önüne getirdiğimizde zaten durumun hangi noktadan ne noktaya geldiği ve belki de e, daha ne kadar e, ileriye gidebileceğini negatif anlamda görebiliriz. O yüzden Karaot Tohum Derneği kurulduğu ilk yıldan itibaren köyleri gezerek üretici kadınların ellerinde bulundurduğu yerel çeşitleri bularak tekrar bunları çoğaltmak üzerine bir kurguya sahip e, oldu ve hala da devam ediyor. E, Nehir'le görüşmemizde söylemiştim Aydın Yenipazar. Hatta Nehir e, bizim üretim alanlarımızın birine gelmiş. E, bu bizim biraz kabalığımız. Biz unutmuşuz ekip olarak. O zaman tabii yaşça biraz daha küçük. Biz de inatça daha fazla durumda olduğumuz için herhalde neyse gözden kaçırmamışız ama böyle hafif bir e, bulanıklaşmış. Sonra hem hafızamızı karşılıklı tazeledik ve o dönemden bu döneme e, hangi aşamalarla, hangi çalışmalarla geldiğimizde birazcık anlattım. Karaot Tohum Derneği Yenipazar Belediyesi'nin daveti üzerine yaklaşık sekiz yıl önce ilçeye geldi. Yaptığı ön çalışmada hala köylerde yeme içme alışkanlıklarına bağlı veya kültüre bağlı olarak yerel çeşitlerin hala hayatta olduğunu, hatta hatta belli çeşitlerin ticaretinin yapıldığı için de vazgeçilmeme noktası olduğunu tespit ettikten sonra çalışmalarına <clears throat> hem başladı hem hız verdi. O yüzden sekiz yıldan beri Yenipazar'dayız. Birçok farklı bölgede Karaot Tohum Derneği adıyla olmasa dahi farklı e, isimler, farklı ekipler altında yerel tohum çalışmalarını hem e, aktif olarak destekleyip hem ara ara gidip bizzat destek vermekte. Yenipazar'daki en son aşamada geldiğimiz nokta e, yerel tohumların e, ve geleneksel tarımın bizzat uygulama olarak devam edeceği ve gerçekçi bir tarım modeli olarak devam edeceği. Yani bilgisayar oyunu gibi böyle suladım kabaklar oldu falan gibi değil. E, gerçek zamanlı devam edeceği bir tarım akademisi kurma hedefindeyiz. E, bunda da oldukça yol kat ettik. Biz istiyoruz ki bir kamusal alan olsun. Bu kamusal alan bazen tarla olabiliyor, bazen okul olabiliyor, bazen bir bina olabiliyor. Kendi ve dünya tarihinde birçok bu kamusal alanların e, nereler olduğu ile ilgili örneklere sahibiz. Biz istiyoruz ki öncelikle üretim alanında olan, yani taşrada olup üretimden kopmuş birinci derecede üretici çocuklarının gelip anne babalarından bir dönem öğrenmediği veya anne babaların e, biz çok çektik siz çekmeyin diyerek çocuklara öğretmediği geleneksel tarım modelleri, hayvancılık e, modelleri, traktör işçiliğinden tutun da işte eşeğe odun sarmaya kadar devam edecek bir dizi tarımsal faaliyetin e, uygulanabileceği bir alan yaratmak. Ama bu alan aynı zamanda bir bilgi takas merkezi olmalı. Hayatında hayatını kazandığı eğilimi, hobisi veya eğitimi bambaşka alanlar olan insanların bir araya gelerek birbirlerindeki bilgiyi hiçbir şekilde günümüz piyasasında kabul etmeyen, ekonomik bir karşılığı olmayan bir biçimde birbirleri takas edeceği bir bilgi takas merkezi gibi düşündüğümüz bir alanla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Karaot Tohum Derneği'nin genel e, çalışmaları o en başında başladığı gibi yerel tohumların bulunması, çoğaltılması, kısmen ıslah edilmesi ve olmayan köylere, e, ilçelere, beldelere, illere dağıtılması şeklinde aynı şekilde devam ediyor.
E, biz bunun yerel tohumların bir başarısı olması gerektiği iddiası ve ısrarıyla en başından beri derneğimizin Avrupa Birliği fonları, projeleri, hibeler, sponsorluklar, desteklerden çok uzak kalması ve kendi ekonomisini kendi yaratması, kendi öz gücünden faydalanmasıyla ilgili bir ısrarı devam ettiriyoruz yaklaşık on yedi yıldır. Hala da Karaot Tohum Derneği kendi üretim özneleriyle, kendi üretim motor gücüyle ayakta kalıp bu çalışmalarını bu şekilde devam ediyor. Bu tarımsal bir başarı olmakla birlikte ekonomik bir başarı olarak da aslında küçük ama etkili bir model olarak hala bir yerlere not, not edilebilir durumda. Şimdi sağlıklı gıdanın yerel tohumlarla olan ilişkisini biz içinde olduğumuz için her ne kadar tarif etmeye gerek yok arkadaş. Bu zaten çok birebir desek de e, artık şehirde uzun zamandır ikamet eden, uzun zamandır topraktan kopmuş olan şehirde oturan dostlarımız, gençlerimiz, konudan bir haber ama zaman zaman böyle depreşen duygulara sahip olan e, geniş kitleler için belki şöyle tarif edebiliriz. Yerel tohumlar dediğimiz gibi çok uzun zamandır bir bölgede adaptasyon gösterdiği için, çok uzun zamandır bir arazide, bir bölgede konuşlandığı için e, kendini koruyabilen her türlü şeye karşı, hastalık, zararlılar, susuzluk, olası e, doğa olayları, ne diyeyim, tahmin edilemeyen doğa olayları karşısında kendini muhafaza edilen, koruyabilen ve üretimine devam edebilen çeşitler olduğu için, yani insan ile bir dış müdahaleye ihtiyaç duymadığı için her zaman insana en yarayışlı formu, en yarayışlı vitamin halini, en yarayışlı mineral halini sunabilir halde idi. Ee, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bizi çok öğrenci de dinliyor. Ben bu konulara dikkat etmeye çalışıyorum. Hani böyle şey gibi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dediğimde biz genelde öğrenciyken şöyle eyvah yine başladı İkinci Dünya Savaşı'ndan başlayacak hikaye falan diye düşünüyor ama yok. İkinci Dünya Savaşı yerel tohumların bilinçli olarak yok edilmeye başlandığı zamanın miladı olduğu için İkinci Dünya Savaşı'ndan başladım. İşte dünyalar, ülkeler savaşmış etmiş, topraklar verimsiz, her taraf mayın, insan gücü ortadan kalkmış falan, insan nüfusu ama yine de hızla artıyor. Ne yapılacak ya, tohum olmazsa, gelişmiş tohumlar, geliştirilmiş çeşitli tohumlar olmazsa insanlar aç kalır. E, sentetik gübreler olmazsa verim olmaz. Hibrit melezler olmazsa dekar verimleri yetmez gibi o karambolde, yani insanların savaştan korktuğu dönemde, tam da aslında duygusal, psikolojik ve ekonomik olarak boşluk olduğu bir dönemde bizim hayatımıza atılmış aslında gerçek bir bomba olarak Yeşil Devrim adı altında dünya şeyine, e, piyasasına, çünkü piyasa ürünüdür yerel tohumlar dışındaki bütün tohumlar, ticari tohumlar piyasa olarak e, bizim e, literatürümüzde addediliyor. Yani şey diyoruz, biz köydeyken bile paket tohumları hala satın tohum deriz. Yani satılabilen tohum. Bizim hiç on dört bin yıllık bu Anadolu'da, bu topraklarda literatürümüzde hiç olmayan bir şey. Satın, yani bir tohumun satılması.
pakete konması, ticarete konu edilmesi bizim hiç yaşamadığımız bir şeydi. Ama İkinci Dünya Savaşı sıralarında diyeyim tarihi olarak e, <clears throat> bu açlık korkusu yüksek verimlilikten yüksek kar güdüsü dürtüldüğünde hibrit tohumların, F birlerin, melezlerin, bütün bu ailenin çok hızlı bize nüfuz ettiği ve bizim e, bu aslında görece avantajlı durumdan çok fazla yararlanma refleksini gösterdiğimiz bu dönemde ne diyeyim, belki bugün içinden zor çıkılabilir, çıkılmaz demiyoruz hiçbir şekilde. İçinden zor çıkılabilir. Ee, temizlenmesi ve geri dönüşü oldukça uzun süre e, alacak bu durumu yarattı. Yani artık e, neredeyse Ege'de, e, Kuzey Ege'de veya Güney Akdeniz'de, yani ticarete konu olan yerlerdeki e, hibrit tohumların kullanımı özellikle bazı ürünlerde yüzde doksanlara çıktı. Yani hıyar, domates, patlıcan gibi ticarete konu olan ve kıyı Ege'lerde ve dediğim gibi Güney Akdeniz'de yetişen ürünlerdeki hibrit tohum kullanımı, paket tohum kullanımı, satın tohum kullanımı yüzde doksanlara çıktı. E tabi bu İç Anadolu'da ve Karadeniz'in kuzeyinde veya Doğu Anadolu'nun ortasında ve daha doğusunda, yani ticarete konu olmayan yerlerde kullanım daha az, yerel çeşitlerin kullanımı daha çok hale geldi. Haliyle bugün artık yerel tohumlar sağlıklı mıdır, hibrit tohumlar, melezler sağlıksız mıdır meselesini biz tartışmanın zaman kaybı olduğunu düşünüyoruz. Yani geldiğimiz durumda, dünyanın geldiği durumda eğer e, standart hastalıklar veya standart dışı hastalıklar, ki tam bugünlerde hem yaşıyoruz hem anlatıyoruz. Olağan dışı bir şey varsa, ki fazlaca var artık, şey demek istemiyorum, şu hastalık çok arttı, bu hastalık arttı falandan bahsetmiyorum. Artık onu da bahsetmeye gerek yok. İş bu hale geldiyse e, yerel tohumlardan kaynaklı e, sağlıktan uzaklaştığımız, yerel tohumlardan kaynaklı az suyla tarım yaptığımız, yerel tohumlardan kaynaklı az zirai ilaç kullandığımız bir dönemi çok hızlı terk etmemizden gerçekleşti diyerek biz e, kendimizi konumlandırıyoruz. Kendimizi burada durmaya ve buradan mücadele etmeye ikna ediyoruz fazlasıyla. Çok da artık aksini iddia etmiyor, edilemiyor daha aksi. Çünkü bundan on yıl önce falan şey deniyordu. Ya bırak hibrit tohumlarla yerel tohumlar da aynı. Ya o da o kadar su istemez aslında. Ya aslında bir zararı yokmuş falan denecek noktada küstahlaşmıştı aslında endüstriyel tarım. Ama artık onlar bile günümüzdeki insanları ikna etmek adına iyi tarım gibi, organik tarım gibi, doğal tarım gibi isimler altında kendi ürünlerini hem üretmek hem pazarlamakla ilgili refleksler gösterdi. Koştura koştura anlattığımı düşünüyorum Nehir'cim. Sürem ne alemde? Durdum mu? İyi miyim buralarda?
Güzel gidiyorsunuz.
E, süre sona gelmek üzere, evet.
Hı hı. O zaman e, birkaç cümleyle hem toparlayayım hem bitirmiş olayım. Yerel tohumlarla ilgili artık bizim kendi yaptığımız işte uzun zamandır kaldığımızdan mıdır bilinmez. İddiamızın artık bizim boyumuzu aştığından mıdır bilinmez. Biz yerel tohumlarla sağlıklı gıda ilişkisinin çok düz, çok net bir hatta olduğunu düşünüyoruz. Peki e, insanların sağlıklı gıdaya ulaşmasıyla ilgili ne yapması gerektiği gibi hap sorular geliyor bize bazen. Belki soru cevapta bir tane soru gelebilir. Gelmezse diye ben kendi sorumu kendim sorayım. Biz bu dünyada yaşayan insanlar nasıl sağlıklı gıdaya ulaşmalıyız? Sağlıklı gıdayı nereden temin edeceğiz meselesinin sorusu Ahmet amca, Mehmet amca şu internet sitesi değil. Üreticisine tekrar geri dönmüş, e, üretim alanlarından kopmamış, hala köylerini hatırlayan, hala köylerini bilen, kendi köyü olmasa da ağaçtan köy edinen insanların bir araya gelerek tüketici gruplarını oluşturmasından geçiyor. Yani e, bazen bize çok sorular geliyor Karaot Tohum Derneği'ne. Sağlıklı gıdaya nereden ulaşabilirim? Ben diyorum ki köyden. Sağlıklı gıdaya nereden ulaşabilirim? Köylüden. Ama onlar da zehir atıyor. Evet, biz köylüyüz, üretmek istiyoruz. Hayatımızı sürdürmek istiyoruz aynı şehirdeki insanlar gibi. Ama inanın bizim birilerini zehirlemek, birilerini öldürmek gibi bir derdimiz yok. Ama bizim bir derdimiz var. Bu derdi biz ancak şehirde yaşayan insanlarla bir araya gelerek, konuşarak anca atlatabiliriz. E, mazotun, kimyasal gübrelerin, diğer girdilerin bu noktaya geldiği bir durumda ki biz bundan çok dertlenmeyiz dernek olarak ama maalesef durum bu. Bu noktaya geldiğinde ne bizim bir çıkış yolumuz var ne şehirdeki insanların bir araya gelmekten başka şansımız yok. Bizim bir tane artımız var. Biz yemeği, içmeyi, üretmeyi, hayvansal üretimi iyi bilen e, insanlar ve e, bölgelere sahip insanlarız. Biz şu an için hala üretmekte diretirken tüketicinin bir araya gelip bizimle e, acilen diyaloğa geçmesi lazım. Çünkü biz şunu yapabiliriz. Biz bir gün üretmeyebiliriz şehirdeki için ama kendimiz için üretmeye devam edebiliriz. Bu bilgiye sahibiz. Bu bağın iyice kopmaması, zayıflamaması için bir an önce karşılıklı mutabık ekiplerin bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden e, tüketicilerin artık üretimin de bir unsuru olduğunu, üretimi de belirleyen e, ciddi bir yeri işgal ettiğini unutmamalarını istiyorum. Ricam bu, bu konuda.